Beğendiysen biraz daha getireyim, olur mu? Ha?
Yok ablacığım sağ ol.
Ama yemek bol. O zaman hiç değilse tatlını ye.
Sen yemeğini yesene.
Ay, o kadınla o masaya oturmak istemiyorum. İştahım kaçıyor. Kızın kaydını yaptırdım ya okula, hey heyleri üstünde. İkide bir laf sokup duruyor canım. Çekemeyeceğim bu akşam. Onlar kalksınlar, ben oturur yerim sonra.
Abla.
Ha canım.
Diyorum ki yılbaşı için hediye alsam. Evdekilere, yani herkese. Ne dersin?
Ay, iyi olur, al tabii. Beraber gideriz istersen ha, bakarız bir şeyler. Ya da ben para veririm, sen gider seçersin.
Yok ben kendi paramla alacağım. Ama sen verirsin olur mu? Yani benim aldığım bilmesine gerek yok. Fatmagül'e bir şey alırsam sen ver.
Peki. Eksiğin kalırsa söyle, yalnız ben tamamlayayım, olur mu?
Yok yok kalmaz. Kaç gün yemeği alacağım zaten.
Ben teklif edeyim de yine, sen bilirsin.
Sağ ol.
Kerim, Fatmagül evdekilere söyleme, huzursuz olmasınlar dedi ama senin bilmen lazım. Biri onu aramış buralarda. Yani bir kadın. Genç bir kadın dedi muhtar. Geçen hafta muhtarlığa gelmiş ve Fatmagül'ü sormuş, tamam mı? Arkadaşım onu arıyorum demiş. Adınızı verin ben haber vereyim demiş ama söylememiş. Çıkmış gitmiş. Fatmagül'ün arkadaşı falan yokmuş onu arayacak. Hani ben belki de Yaşaranların gelinidir dedim. Ama o da geleli çok oldu buraya. Çok huzursuz oldum. Kızın da kafası karıştı. Hayır, kim olabilir sence?
Bilmem.
O adamın yakını falan olmasın. Yani Fatmagül yok öyle bir akrabası diyor ama belki de onun bilmediği biri olabilir. Bilemiyorum, belki de o kızın Meltem'i söylüyor muhtar. Yani zamanı şaşırdı belki de. Niye bıraktın? Yesene. Götüreyim o zaman tepsini. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Akşam akşam canını sıktım ama haberin olsun istedim. Yani tedbiri elden bırakma diye.
Evet.
Kerim sen nasıl adamsın ya? İşin olana kadar yana yakıla aradın beni. Ne oldu şimdi? İşin bitince sesin soluğun kesildi.
Fırsat olmadı.
Bırak şimdi, bırak ya. Sen neden hala buradasın?
Çünkü öyle gerekti.
Ya o kadar uğraştırdın beni, acele ettin de neden vazgeçtin sonra? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Anlat bakayım neler oldu? Neden vazgeçtin gitmekten?
Ya bir şey olduğu falan yok. Erdoğan'a söyledim. Vazgeçtim işte.
Ha, Erdoğan'la konuştuysan biliyorsun olayı.
Hangi olay?
<laughs> Yeni şoförünün kim olduğunu söylemedim mi sana?
Ne oluyor?
Beyefendi patron olunca özel şoförü olarak kimi görevlendirdi dersin?
Kimi?
Mustafa'yı. Mustafa artık Erdoğan'ın şoförü. <laughs> İnanamıyorsun değil mi? Bana da sürpriz oldu. Emrivaki yaptı. Alo.
Buradayım burada.
Neden bu kadar gözünü kararttı bu adam? Bir fikrin var mı?
Ya ben nereden bileyim? Hiçbir şey anlamadım ki.
Ben sana birkaç soru sorayım. Sen kendi kendine cevapla anlarsın belki o zaman. 1. Erdoğan neden sizin adresinizi öğrenmeye çalışıyor? 2. Neden Erdoğan sürekli bana Fatmagül'ü soruyor? Neden Fatmagül'le ilgileniyor? Ve 3. Erdoğan neden senin gitmeni çok istiyor? Ya, onda sabit fikir oldu. İstanbul'a ilk geldiğinizde de kaldığınız oteli biliyordu.
Nasıl?
Seni takip etmiş, Fatmagül'ü görmüş, diğerlerine söylerken duydum.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Valla ben seni uyarayım istedim. Erdoğan çok değişti. Eski Erdoğan değil, ben bile tanıyamıyorum artık. Bana kalırsa kesinlikle güvenme Erdoğan'a, dikkatli ol. Sana abi tavsiyesi. Hadi eyvallah. Nutku tutuldu, konuşamadı bile.
Şimdi artık Kerim'le uğraşıp durursun.
Bak göreceksin, eninde sonunda birbirini kıracak bunlar. Zamanı gelince Mustafa'yı da sokarız devreye.
Üçünden de kurtuluruz.
Güzel kızdı ama.
Bence bu kız sahildekilerden daha seksi.
Hele bir de elbisesi öyle üzerine ıslak ıslak yapışmış.
Oğlum bunu İstanbul'a götüreceksin. Bir saç, bir makyaj, bir giydireceksin. Taş dediklerimiz var ya, taş kesilir karşısında.
Bana bak, bir iş yapıyorsun başımıza vura vura tangur tungur. Ne oluyor ya? Yavaş biraz.
Özür dilerim.
Bana bak. Bir de geceden fasulyeyi ıslat. Sabah mutfağı işgal etmeden pişirirsin hemen. Merheminden şurubundan bize sıra gelmiyor. Sinir oluyorum. Hadi yatıyoruz biz, iyi geceler.
Size de.
Hay senin tribine. Konuşmamız lazım. Bir araya gelelim mutlaka. Ara beni. Çok önemli.
Günaydın. Derslere ne zaman başlayacaksın? Bence bir an önce başla. Eğer yardıma ihtiyacın olursa.
Senden başka herkesten isterim.
Ha, Kerim! Ay yetiştim sana. Al şunu ye, yolda aç aç gitme işine.
Sağ ol.
Ne olmuş senin gözlerine? Kıpkırmızı uyuyamadın mı?
Yo uyudum.
Hadi gel çaylı bir pansuman yapayım sana, geçer.
Yok geç kaldım zaten.
Oğlum böyle kaynak yapma bu gözlerle işte, gel bir 5 dakika sürmez.
Ablacığım adamlar bekliyor.
Hadi peki hadi. Hadi iyi işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.